Hepinize merhabalar arkadaşlar, canlarım, dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine görmüş olduğunuz gibi PUBG Mobile'in ambar haritasıyla karşınızdayım. Ve yine görmüş olduğunuz gibi Muhammed ile vs atıyorum. Ya ben çözemiyorum bu çocuğu. Niye sürekli yeni hesap açıyor, ben anlamıyorum ki. Ha tamam, gördüm seni. Üzgünüm ama maalesef güzel saklanmamışsın.
The blue team has scored!
Gel bakalım. Hop, selamünaleyküm kardeşim.
Cover me!
Lan.
Reloading!
Gel gel gel. Hadi aga be, alamadım. Maalesef alamadım beyler, kusura bakmayın. Tamam, ver Groza'yı. İlk elin günah olmaz, sıkıntı yok. Ha orada, hop. Hadi. Hadi ölmedi.
Cover me!
Hadi tabanca, sana güveniyorum.
Reloading!
Tek umudum sensin. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Nice shot!
Hadi neredesin, sabahtan beri seni arıyorum. Aha gel bakalım.
Target down!
Selamünaleyküm. Hadi bakalım, doğduğun yere yallah. Kusura bakma. Yaz. Hop.
Expired!
Sırf kuzenimsin diye seni hızlı bitirmiyorum. Aha bu sefer. Gel buraya. Fazla uzatmayalım istersen. Hadi öbür tarafa.
Target down! Cover me!
Heh, gördüm onu. Gel hadi, gel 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 gel.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Killing spree for the blue team!
Neredesin kanka, hadi çık ortaya. Gel bakalım. Bak bir oradan bir oradan. Bir oradan bir buradan. Hadi hadi, bir oradan bir buradan.
Target down!
Hadi hadi, evet evet. Tamamdır. Güzel aldım. Hadi bekliyorum. Hadi bekliyorum seni, hadi. Heh. İşte burada. Hadi. Hadi be. Hadi göster kendini artık. Heh. Seni artık gördüm. Kurtuluşun yok. Kusura bakma. Seni hemen bitirmeliyim. Ha, yaptığı harekete bak. Bu hareket sana yakışmıyor kuzenim. Hop aldım.
Enemy down!
Güzel. Heh, gel bakalım hop. Bu arada söylemeyi unuttum.
No mercy!
Silah deseni çok güzel. Güzel. Heh, hop gel bakalım.
Enemy down!
Güzel aldım seni. Heh, hadi bakalım gel. Hadi ya. Hadi gel çık ortaya.
Cover me!
Hadi bekliyorum. Sen mi geleceksin yoksa ben mi geleyim? Tamam ben geliyorum. Hop.
Dead!
Güzel aldım. Seni tabancayla bitireceğim. Gel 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 gel. Lan ana. Aga mermi bitti.
Reloading!
Çabuk şarjör değiştir. Hadi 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 hadi. Çabuk. Heh. Ulan senin dibindeyim.
Killing spree for the blue team!
Benim şarjörüm boş. Seninki dolu. Nasıl vuramadın anlamadım. Heh. Gel bakalım. Hop.
Expired! Cover me!
Güzel. Vallahi maç güzel devam ediyor. Hadi seni bekliyorum. Hadi. Neredesin? Hadi. Çık ortaya. Hadi göster kendini. Bak. Bu sana son uyarım. Gel bakalım.
Enemy down!
Yere yatmak için bana fazla yakın değil misin kuzen?
Ha ana bak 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 bana pusmuş. Aha gördüm seni. Seni artık gördüm kardeşim. Beni artık arkalaman imkansız. Daha artık kurtuluşun yok senin. Hah, gel bakalım. Hadi bakalım. Bu işi artık burada bitirelim. Merhaba. Ve hoşça kal.
Reloading! Target down!
Güzel.
Cover me!
Blue team victory.
Ana.
Reloading!
Maç bitti. Hadi yapma be. Maç bitti ya. Daha kill alacaktım ben. Neyse 15 kill fena değil. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için ana. Ha! Çocuk oyundan çıkmış. Hadi ya yapma ya. Keşke biraz kill almasına izin verseydim. Neyse. Evet. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalıma abone olup videoma like atın ve bildirim zillerini açın. Bir sonraki videoda görüşürüz.